Ketonya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün sardalya ile güzel bir yemek yapacağım. Daha doğrusu ızgara bir sardalya ama salata eşliğinde olacak. Tabii biraz da çeşnileyeceğiz. Sardalya hem B vitamini konusunda hem niasin konusunda çok zengin bir balıktır. Tabii ki omega 3'ü de es geçmeyelim. Yavaş yavaş mevsimi gelen, yani Temmuz ve Ağustos aslında sardalyanın en güzel ve en yağlandığı zamandır ve ateş balığı olarak bilinir. O yüzden mangalda çok güzel olur. Şimdi bugün tabii ki mangalda yapmayacağız. Fırında yapacağım ama güzel çeşnileyeceğim ve yanında nefis bir salata olacak. Ketojenik beslenme menüsü isteyenler için de bence dengeli yağ, dengeli protein ve dengeli karbonhidrat olacak. Şimdi yapılışına geçelim. Sardalyalarımızın içi temizlendi ve şu anda suyunu süzmesini bekliyoruz. Bu arada sardalyanın pulları çok fazladır. O yüzden o pulları ellerinizle ya da balıkçınıza rica edeceksiniz. Güzelce temizlenmesi lazım. Yoksa yerken ağzınıza o pulların gelmesini istemezsiniz. Sardalyalarımızı çeşnilemek için önce zeytinyağı. Arkasından tabii bunu ketojenik beslenme yaptığım için soğanları değil granül soğan koyuyorum. Kimyon, en sevdiğimiz kekik, karabiber. Karabiberi seviyorsanız bol koyabilirsiniz çünkü gerçekten sardalyaya yakışır. Biraz kurutulmuş sarımsak ve kırmızı biber. Şimdi bunların hepsini bu şekilde ovalayıp yediriyoruz. Tuz eklemiyorum. Tuzu daha sonra kendisinin üstüne koyacağım. Sardalyalarımızı gayet güzel bir şekilde dizdik. Burada yaklaşık olarak 750 gram bir sardalya var. Daha sonra bu sardalyalar piştikten sonra kılçıkları alınacak ve salatanın içerisine teker teker hazırlanacak. 180 derece fırınımıza sardalyalarımız girdi. 15-20 dakika sardalyalar olana kadar bekliyoruz. Ve yaklaşık 15 dakika sonra sardalyalarımız hazır. Of, kokusunu kesinlikle koklamak gerekiyor. Çok güzel görünüyor. Şimdi bu sardalyaları salatanın içine koymak için ayıklayacağım. Beyaz sirke ve karbonatla yıkayıp yaklaşık 12 dakika beklettiğimiz salataları tabana yerleştiriyoruz. Bu arada sardalyalarımızı da ayıkladık. İlk katı koyduk ve içerisine bakın neler koyacağız. Evet, salatamıza biraz da beyaz peynir ilave ettik. Ve salatamızı süslemek için bir tatlı kaşığı pesto sos, gördüğünüz kadar domates rendesi ve ekstra sızma zeytinyağı. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Ve evet, işte salata sosuyla beraber güzel bir sardalya salatası.
Değerli izleyenler, size bugün enteresan bir sardalya salatası yaptım. Unutmayın, sardalya gerçekten iyi bir B vitamini kaynağıdır, iyi bir omega kaynağıdır ve porsiyonlar olarak da iyi bir protein kaynağı sağlar size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size önerilen videoları izlemeyi, Instagram Ketonya Master hesabında takip etmeyi unutmayın. Size her gün oradan yeni bilgiler veriyorum. Hoşça kalın.